Merhaba arkadaşlar, Sosyete Safası kanalıma hoş geldiniz. Yine iyi bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bu bol yapmayı unutmayın. Ayça Şenturan'dan harika görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım demişsinizdir arkadaşlar Şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın hoşça